Bir gün rahip Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine diyor ki sen çok güzel bir adamsın, keşke Hristiyan olsaydın. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri dedi ki rahip efendi, bana birçok soru sordun, hepsinin cevabını aldın. Bu kişi bütün sorulara cevap verdi ama o sana sadece bir soru soruyor, sen cevap vermekten kaçınıyorsun. Allahu Teala'nın katında tek geçerli din İslam'dır ve Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Her kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan kesinlikle kabul edilmeyecek ve ahirette, dünyada hüsrana, zarara uğrayanlardan olacaktır. Allah'ın katında Allah'ın razı olup tamamladığı ve kemale erdirdiği din İslam'dır kardeşlerim. Bu hakikati gösteren bir örneği sizlere anlatmak istiyorum. Evliyanın büyüklerinden Beyazıd-ı Bestami Hazretleri, o dönemin en büyük Allah dostlarından, keramet sahibi büyük zatlardan biri. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri bir gün hacca gidiyor Arafat'ta. Hac Arafat'tır buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Arafat'ta vakfeye duruyor. Bir ara şeytandan daha tehlikeli düşman olan nefis ona bir şeyler fısıldıyor. Diyor ki ey Beyazıt, sen şu topluluğu görüyorsun. Bu topluluk içerisinde senin gibi olan var mı? Sen yürüyerek kırk defa hacca geldin ve şu anda kırkıncı haccını eda ediyorsun. Bu topluluğun içerisinde acaba kırk defa hac eden var mı? Nefis onu büyük gösterip, kibirlendirip amellerini boşa çıkarmaya çalışıyor. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri cemaate dönüyor ve diyor ki ey cemaat, ben kırk defa Allah yolunda hac yaptım ve niyetim hep Allah rızasıydı. Ben bu kırk haccın sevabını bir ekmek karşılığında veriyorum. Bu ekmeği kim verirse kırk haccın sevabını ona hibe edeceğim. Hemen yanında bulunan birisi çıkarıyor çantasından bir ekmek ve veriyor Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri de alıyor o ekmeği, bir köpeğin önüne ufalıyor. Sonra dönüyor nefsine, ey nefsim, işte kırk haccın sevabı şu köpeğin önünde ufalanmış ekmektir. Var mı daha fazla diyeceğim bir şey? Beyazıd-ı Bestami Hazretleri hac farizasını tamamlıyor ve yola çıkıyor. Rum diyarına gidiyor. Günlerce yol aldıktan sonra bir rahiple karşılaşıyor. Rahip onu misafir etmek istiyor. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri yolum uzun dese de rahip ısrar ediyor. Onda da bir hikmet var ve sonunda Beyazıd-ı Bestami Hazretleri rahibin misafiri oluyor. Rahip cömert, terbiyeli bir kimse ve Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine bir oda tahsis ediyor. O da kendi odasına geçip orada ibadetle meşgul olmaya başlıyor.
Rahip Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine yiyeceğini içeceğini getiriyor. Onu odaya bırakıyor ve sonra dışarıya çıkıyor. Bu hal bir ay boyunca devam ediyor. Bir ay Beyazıd-ı Bestami Hazretleri o odada kalıyor ve sonra nefsine dönüp diyor ki ey nefis, ben seni kırmak istiyorum. Yani seni ezmek istiyorum ama sen uğursuzluğunla kırılmıyorsun diyor. Bir gün rahip Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine diyor ki sen çok güzel bir adamsın. Keşke Hristiyan olsaydın. Bu söz Beyazıd-ı Bestami Hazretlerine o kadar ağır geliyor ki derhal kırılarak o evden ayrılmak istiyor. Rahip yalvarıp yakarmaya başlıyor. Tamam diyor, hiçbir şey söylemedim farz et. Ne olursun buradan ayrılma. Evimde kırk günü tamamladın. Birkaç gün sonra bizim bayramımız. Bizim değerli bir vaizimiz var. Bir rahibimiz var. O bize senede bir defa sadece bayram gününde vaaz eder. Ben onu görmeni çok istiyorum diyor. Beyazıd-ı Bestami Hazretlerinin kalbine bu teklifi kabul etmesinin hayırlı olacağı doğuyor ve teklifi kabul ediyor. kırkıncı gün dolunca da rahip geliyor. Bugün bizim bayram günümüz. Kiliseye gidelim ve orada vaizimizi dinleyelim diyor. Yola çıkacaklar ama rahip diyor ki sen bu kıyafetle yaklaşık bin kadar rahibin içerisine nasıl gireceksin? Sana bizim kıyafetlerimize benzer bir kıyafet vereyim de o kıyafetlerle gel ve aramızda otur. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri bunda da bir hikmet vardır diyor ve bu teklifi de istemeyerek de olsa, ağırına giderek de olsa kabul ediyor. Hemen üzerindeki elbiseyi değiştiriyor ve onların elbisesini giyiyor. Boynuna da mecburen bir haç işareti takarak onların gittiği yere doğru gidiyor. Bir İncil'i de eline alıyor. Kimse onu yadırgamıyor. O da onlardan biriymiş gibi o kiliseye doğru yol alıyorlar. Biraz sonra rahiplerin en büyüğü ve en değerlisi geliyor. İnsanlar onun konuşmasını bekliyorlar fakat konuşmuyor. Ve sonunda diyorlar ki ey bizim büyüğümüz, biz senin konuşmanı bekliyoruz. Niçin konuşmuyorsun? O da diyor ki burada konuşmama engel olan bir şey var. Nasıl konuşabilirim ki? Aranızda bir Muhammedi var. Yani Muhammed Aleyhisselam'a iman eden biri var. Herkes ayaklanıyor. Diyorlar ki kimdir o? Göster onu bize, biz onu öldürelim. Biz onu buradan çıkaralım. Çünkü o büyük rahibe değer veriyorlar. Başrahip diyor ki hayır. Bir şartla sadece onu size gösteririm. Ona dokunmayacağınıza, hiçbir şey yapmayacağınıza söz verirseniz onu size gösteririm diyor. Orada bulunanlar başrahibin sözünü dinliyorlar ve söz veriyorlar. Ona dokunmayacaklarına dair ve başrahip başını kaldırıp şöyle diyor. Allah için ey Muhammedi, ayağa kalk ve kendini göster. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri ayağa kalkıyor ve kendini gösteriyor. Başrahip diyor ki adın nedir? Beyazıt diyor. Peki tahsilin var mı? İlim tahsilinde bulundun mu? Allah'ın öğrettiği kadarıyla var diyor.
O halde bana şu hususları bildir. İkincisi olmayan bir, üçüncüsü olmayan iki, dördüncüsü olmayan üç, beşincisi olmayan dört, altıncısı olmayan beş, yedincisi olmayan altı, sekizincisi olmayan yedi, dokuzuncusu olmayan sekiz, onuncusu olmayan dokuz, on birincisi olmayan on, on ikincisi olmayan on bir, on üçüncüsü olmayan on iki nedir? Bana bunları bildir diyor. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri başlıyor cevap vermeye. İkincisi olmayan bir Cenab-ı Allah'tır. Allah'ın eşi, ortağı, benzeri yoktur. O yüzden o birdir. Üçüncüsü olmayan iki, gece ile gündüzdür. Dördüncüsü olmayan üç, üç talak yani üç boşama hakkıdır. Bir dördüncüsü yok. Beşincisi olmayan dört, ilahi kitaplar, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Hakim'dir. Altıncısı olmayan beş, beş vakit namazdır. Yedincisi olmayan altı, göklerin ve yerlerin altı günde yaratılmasıdır. Sekizincisi olmayan yedi, yedi kat semadır. Dokuzuncusu olmayan sekiz, arşı taşıyan sekiz melektir. Ayet-i kerimede geçiyor. Onuncusu olmayan dokuz, kadının dokuz aylık hamilelik müddetidir. On birincisi olmayan on, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Şuayb Aleyhisselam'a on yıl hizmet etmesidir. On ikincisi olmayan on bir, Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin sayısıdır. On üçüncüsü olmayan on iki de on iki aydır dedi. Rahip tebessüm etti. Hepsini doğru söyledin dedi. Peki havadan ne yaratıldı? Kim hava ile helak oldu? Havada ne saklandı? Bana bunların cevabını ver dedi. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri, İsa Aleyhisselam havadan yaratıldı. Havada muhafaza edildi. Süleyman Aleyhisselam da havada muhafaza edildi ve Ad kavmi hava ile, rüzgar ile helak edildi dedi. Yine doğru söyledin dedi. Peki kim ateşten yaratıldı? Ateşle korundu ve ateşte helak oldu. Bana bunların cevabını ver dedi. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri cevaben dedi ki, İblis aleyhillâne ateşten yaratıldı. İbrahim aleyhisselam ateşten kurtarıldı. Kafirler ve müşrikler ateşte helak olacaklar. Doğru söyledin dedi. Peki taştan kim yaratıldı? Taşta kim korundu? Taş ile kim helak oldu? Beyazıd-ı Bestami Hazretleri dedi ki, Salih aleyhisselamın devesi taştan yaratıldı. Ashab-ı Kehf taşların arasında muhafaza edildi. Ebrehe'nin filleri taşlarla helak oldu. Doğru söyledin dedi. Peki öyleyse sana başka bir soru sorayım dedi rahip. Cennette Tuba ağacı vardır. Hiçbir saray, hiçbir köşk yoktur ki bu ağacın dalına dokunmasın. Bunun dünyada bir örneği var mıdır? Evet dedi. Bunun dünyadaki örneği güneştir. Güneş doğduğunda bütün evlerin ve mekanların içerisine dokunur. Peki doğru söyledin. O zaman şuna cevap ver dedi. Bir ağaç düşün. on iki dalı bulunuyor. Her dalında otuz yaprak var.
Ve her yaprakta beş çiçek yer alıyor. Bunlardan ikisi güneşe, üçü karanlığa bakar. Bu nedir dedi. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri cevap verdi. Ağaç yılı temsil eder. on iki dal on iki ayı. Üzerinde bulunan otuz yaprak ayın günleri olan otuz günü temsil eder. Her yapraktaki beş çiçek de o otuz gün boyunca kılınan beş vakit namazı temsil eder dedi. Doğru söyledin dedi rahip. Bana şu kimseden haber ver ki hacca gitmiş, tavaf etmiş ve o makamlarda bulunmuştur. Ama ne ruhu vardır ne de hac ona farzdır. Bu nedir? Beyazıd-ı Bestami Hazretleri dedi ki bu Nuh Aleyhisselam'ın gemisidir. Gemi olduğu için ruhu yoktur. Aynı zamanda da hac ona farz değildir. Doğru söyledin dedi rahip. Sorular bitince Beyazıd-ı Bestami Hazretleri dedi ki rahip efendi, bana birçok soru sordun, hepsinin cevabını aldın. Şimdi ben de sana bir soru sormak istiyorum. Yani bu kadar soru sormayacağım. Sadece bir soru sormak istiyorum. Rahip dedi ki tabii istediğini sorabilirsin. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri dedi ki cennetin anahtarı nedir ve cennetin sekiz kapısının üzerinde ne yazılıdır? Ben bunun cevabını istiyorum. Rahip birden sustu. Cevap vermedi. Orada bulunanlar adeta galyana geldi. Dediler ki başrahip sen o kadar soru sordun. Bu kişi bütün sorulara cevap verdi. Ama o sana sadece bir soru soruyor. Sen cevap vermekten kaçınıyorsun. Ey büyüğümüz, mağlup mu olmak istiyorsun? Rahip dedi ki hayır, ben mağlup olmak istemiyorum. Ama ben cevap verirsem siz benim cevabıma katılır mısınız? Orada bulunan binlerce rahip ve insanlar hep bir ağızdan dediler ki evet sen cevap ver, biz senin cevabına katılırız. İncil hakkı için sana uyarız dediler. Rahip dedi ki öyleyse dinleyin, şimdi cevap veriyorum. Cennetin girişinde ve kapılarının üzerinde yazılı olan şey şudur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yok. Muhammed Aleyhisselam onun elçisidir. Cennetin kapısında bu yazılı dedi. Bunun üzerine orada bulunan bütün rahipler hep bir ağızdan kelime-i tevhidi getirdiler ve hepsi Müslüman oldular. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri bir müddet daha orada kalıp onlara İslamiyet'i, İslamiyet'in güzelliklerini ve inceliklerini anlattı ve oradan ayrıldı. Kardeşlerim, İslam mükemmeldir. İslam dünyada var olan en güzeldir. Fakat biz Müslümanlar mükemmel değiliz ve bunu çok güzel kullanarak kalkıyorlar Müslümanların yaptığı hatayı İslam'a mal ederek insanları İslam'dan soğutmaya çalışıyorlar.
Rabbim bizleri bu insanların şerrinden, fitnesinden muhafaza eylesin. En güzel surette İslam'ı temsil edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bugün en çok muhtaç olduğumuz şey budur. Biz İslamiyet'i yaşayarak tam hakkıyla onu temsil edemiyoruz. Rabbim bizleri İslam'ın güzelliklerini aksettirebilenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.